Evet arkadaşlar, şimdi bugün size 60 nefes egzersizinden bahsedeceğim. Şu an danışanımın üstünde bu 60 nefesi hiç daha önce deneyimlemediğim için hep birlikte güzel bir deneyim olacak bizim için. 60 nefesi ağız ağız, yani ağızdan alıp ağızdan vermesini isteyeceğim. 60 nefes dediğim ilk 20 nefesi 2 saniyede bir, ikinci 20 nefesi saniyede bir, son 20 nefesi ise çok hızlı, yani köpek nefesi olacak şekilde coşku içinde alıp vermesini söyleyeceğim ona. Ve burada lotus duruşunda duracağız. Yani bu şekilde sırtı dik, ayaklar yerde olacak şekilde. Evet, bu şekilde ve gözlerimiz açık olacak. Kesinlikle gözlerimizi kapatmıyoruz. Burada sakinleşmeye değil, içimize dönmeye değil, enerjiye ihtiyacımız var. Ve o enerjiyi alabilmek için de gözlerimiz açık yapacağız bu egzersizi. Bu egzersizi yaparken ayrıca üşüme, terleme, titreme gibi durumlar hissedebilirsin.
Peki.
Bunlar olunca bana haber ver.
Tamam.
Ve 60 nefes dediğim illaki 60 olmasına gerek yok. Hani sizler de kendinize yaparken mesela ilk 20'yi yaparken 20 tane yapamayabilirsiniz. Eğer 15'e kadar yaptıysanız 15'te kalın lütfen. Ve önce bir hafta boyunca 15-15-15 olarak deneyimleyin. Daha sonra artırmayı deneyin. Kendinizi zorlamak bize bir fayda sağlamayacaktır burada. Ben de şimdi aynı şekilde bu şekilde soracağım onda üşüme, terleme, baş dönmesi, karıncalanma ve bunların olması da gayet normal. Yani ilk bir dakika içinde eski haline döner çoğunlukla danışanlarımız. Siz de aynı şekilde bu yaşadığınız hisleri bir dakika içinde eski haline dönmeniz gerekiyor. Dönmüyorsa ciddi bir nefes problemi var demektir kişide. Evet, ağzımız iki parmak açık olacak. Ayrıca bunu yaparken. Başka, evet bu şekilde ben ona komutlar vereceğim. Bu şekilde yapmaya başlayalım. Evet, hazır mısın?
Hazırım ve heyecanlıyım.
Evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi ilk 20 nefesi 2 saniyede bir alıp vermeni isteyeceğim. Ben sana zaten komutlar vereceğim. Zorlandığın yerde dur, bana söyle. Hiç kendini yormana gerek yok. Olabildiğin kadar 20'ye kadar gitmeye çalışacağız.
Tamam.
Evet, başlıyoruz. Ağızdan alıp ağızdan veriyorsun. Ağzın iki parmak açık olsun. Rahat ol. Omuzların çok yukarı kalkmasın. Böyle şu iki göğsün arasında timus bezimiz var ya. Evet. Oraya doğru nefesini almanı isteyeceğim. Böyle genişlediğini hissedeceksin kaburgalarının. Omuz çok kalkmayacak. Bu şekilde. Evet, başlıyoruz.
Al, ver. 1, ver. 2, ver. 3, ver. 4, ver. 5, ver. 6, ver. 7, ver. 8, ver. 9, ver. 10, ver. 11, ver. 12, ver. 13, ver. 14, ver. 15, ver. 16, ver. 17, ver. 18, ver. 19, ver. 20, ver. Evet, çok iyi. 20 kere çok güzel bir şekilde yapabildik.
Evet.
Evet, bir ısınma, üşüme, herhangi bir şey hissediyor musun?
Şu an el parmaklarımda bir üşüme hissediyorum ve bu az önce timüs bezi dediğiniz yerde hafif bir ağrı gibi bir his var.
Evet. Evet.
Şu an hafif de ellerimde bir terleme oldu.
Evet, bu çok güzel bir şey.
Şu anda.
Yani bunların olması çok normal. Bunların olması bunu doğru yaptığın anlamına geliyor. Ve bunları yaptıkça akciğerlerin daha kuvvetlenecek. Daha güçlü nefes almayı ve vermeyi öğreneceksin. Şimdi hemen ritmimizi bozmadan ikinci 20 nefese geçiyoruz.
Tamam.
Bunu da sana aynı şekilde saniyede bir alıp vermeni isteyeceğim. Ben sana komutlar vereceğim. Evet, başlayalım. İlkini 20'ye kadar yaptığımız için şu anda 20'ye kadar yapacağız. Eğer 10'a ya da 15'e kadar yapsaydım bunu da o şekilde devam edecektik. Evet, benim danışanım 20'ye kadar yapabildi. O yüzden ikinciyi de 20 şeklinde başlıyoruz. Evet. 1, ver. 2, ver. 3, ver. 4, ver. 5, ver. 6, ver. 7, ver. 8, ver. 9, ver. 10, ver. 11, ver. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Çok iyi. 20'ye kadar gelebildik. Yine aynı hisler var mı?
Şu an nabzım biraz daha hızlı atıyormuş gibi hissediyorum ve yine elimde hafif bir terleme var ama bu sefer o üşüme hissi deminki kadar çok yok.
Evet. Evet.
Ama kalp atışlarım biraz daha, evet.
Enerjin yükseliyor. Aynen. Çok iyi. Çok güzel. Şimdi son 20'ye geçelim hemen. Ritmimizi bozmadan. Çünkü ritmik olan her şey bilinçaltına kaydolur ve biz bu çalışmayı bilinçaltımıza kaydolsun istiyoruz. Evet. Son 20'de köpek nefesi. Yani Bu şekilde nefes alıp verişini duymak istiyorum senin. Yine aynı şekilde ben sana ritim vereceğim. Bu şekilde coşku içinde yapıyor olacağız.
Tamam.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Daha hızlı. Evet. Evet, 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 evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet. Çok iyi yaptın. Daha hızlı da yapabiliriz. Bunu olabildiğince bu köpek nefesini çok hızlı bir şekilde yapacağız. Evet, egzersizimiz bu şekilde. Bu egzersiz gözlerimiz açık olarak yapılacak demiştik. Kaburgamızın içindeki o interkostal kasları kaburgalarımıza değdirerek, zorlayarak nefes alıp vermemiz gerekiyor ki bir doyum hissi gelsin. Bu şekilde sol beynimiz uyarılıyor. Farkındalık artımı, enerji artışı oluşuyor. Bu şekilde nefeste güçlenmeyi sağlayan çok etkili hap şeklinde bir çalışma bu. Bunu sabahları mutlaka yapın. Enerji verir, nefesinizi açar. Gece uyumadan önce yapmayın çünkü uykunuz kaçabilir enerji verdiğinden dolayı. Yapacaksınız akşam yemeğinden önce. Çok aç olmayacak, çok tok olmayacak şekilde her sabah yapın. 3 ay boyunca yaparsanız nefesinizin gerçekten arttığını ve artık akciğerlerinizin nasıl artık daha rahat nefes aldığını siz de hissetmiş olacaksınız. Teşekkür ederim.